Ay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber RP yapıyoruz. Hadi başlayalım artık. Arkadaşım bekliyor altta. Hadi görüşürüz. Başlayacağız şimdi. Ay. Çok sıkıldım be. Azıcık şu Brookhaven apartmana gideyim de. Ay. Hiç arabam da yok nasıl olsa. Gideyim mi? Zaten çok az yol ya. Zaten geceleyin. Neyse yürüyelim. Hiçbir şey olmaz zaten. Bazı insanlar çok korkuyor nedense. Ay öbür taraftaydı ya. Ben de kafamı kaldı. Üf cidden. Ay ay. Şuradan geçeyim. Ay durayım bir bari. <coughs> Çok fena öksürüğüm geldi. <coughs> Ay. Şuradan geçeyim. Ne oldu bana?
Tamam. Görevimi harcayacağım bu sefer. Daha fazla. Lapis buldum ben bir yerde. Ben bir yerde lapis buldum. Ben biraz daha demir alıyorum. Demir alayım diye öleceğim ya. Allah'ım ya.
Sen kulaklığını almış mıydın?
Almıştım. Ya Alper yine daha çıkarsana.